Evet. Bu ev daha güzel çocuklar. Bu evde yaşayacağız, tamam mı? Tamam tamam. Şimdi hangisini olsun? Ben karar veremedim, o yüzden bir dakika.
Ne telefonu?
Bence bu oda bizim. Bir dakika kısım.
Bırakma telefonu.
Bu oda da sizin olsun çocuklar. Neden? Yok yok, bu bizim, diğeri sizin olsun. İkiniz aynı yatakta yatacaksınız, tamam mı? Ama anne. İşte o kadar, tamam mı? Tamam. Neyse hadi gelin aşağıya babanızın yanına. Tamam. Tamam anne.
Yastık nerede ya?
Aferin çocuklar.
Yastık Yastık arası.
Şurada oturalım. Ben şu koltukta oturacağım.
Telefonu açık yere koyuyor. Yastık altına koymuyor.
Oturun çocuklar. Anne biz kardeşimle oyun oynayabilir miyiz? Tabii.
Yani benim amcam
Gel bakalım kardeşim, elimi tut. Biz anneciğim bahçede oyun oynayacağız. Bir dakika. Evet.
Bak hala yastığın altına koyuyor telefonu.
İşte böyle. Evet. Bu bahçede ne oynayabiliriz kardeşim? Benim ama bak. Ay ne güzel. Evet aba. Kardeşim nereye gidiyorsun? Dur. Burada kal. Tamam aba. Elimi tut. İçeriye gitmek yok. Tamam aba. Bak bahçenin fışkiyesi çok güzel kardeşim. Evet aba. Neyse ben içeriye gidip su içip geleceğim. Tamam abacığım. Anne. Efendim. Su var mı? Tamam. İçeride var. Hadi iç. Tamam. Şuradaki buzdolabını hemen içeyim şuradaki bardaktan. Bugün hırsızlığımın ikinci aşamasındayım. Hadi Kenan, kafayı çalıştır. Buradaki zengin bu aileden hangi çocuğu yakalayabilir? Bir aç kapalı. Aa. Duyduk duymadık yemeyin. Demeyin. Yeni bir aile taşınmıştır. Sakura şehrine. Hem de zengindir. Hırsızlara göz yumdurmayın. Oley! Oley! <coughs> Buradaki yeni gelen zengin ailenin çocuğunu kaçırabilirim. Hemen bir dakika şu evden çıkayım. Bakalım neresiymiş. Şöyle.
Şimdi bana yol tarifine göre şimdi buradan gideceğim, gideceğim, gideceğim. Buradan döneceğim, döneceğim, döneceğim. Gösteriliyor. Hemen kapısından gizlice gireyim. Ama sessiz olmam gerek. Bu çocuğu hemen kaçırmam lazım. Bakalım bir çocuk var mı? Bakayım var mı yok mu diye. Şöyle bakayım. Evet, orada bir çocuk var. Onu almam gerek. Ama ilk önce onun güvenini kazanmam lazım ki kendi isteğiyle gelsin. Güzel sözler söyleyeyim. Merhaba tatlı çocuk. Merhaba tatlı çocuk. Merhaba. Annem bana yabancılarla konuşma demişti. Ama ben yabancı değilim ki. Biliyor musun? Ben de gerçekten biliyor musun? Benim evimde güzel tatlı bir köpek var. Hem de senin gibi çok şeker. Adı ne biliyor musun? Ne? Çakal. Neden çakal? Çünkü gözü çok çakal gibidir. Söylemek ister misin? Evet, yani annem yabancılarla konuşma demişti ama onun evine geçiş evime dememişti, yani o zaman seninle gelebilirim. Evet, benimle gel. Çok mutlu oldum. Benim adım Selim. Benim adım da Kemal. Memnun oldum Kemal amca. Ben de memnun oldum Selim'cim. Gel bakalım kucağıma. Şimdi seni hemen evime götürüyorum. Hiç kimse fark etmeden yavaşça şöyle koş koş koş. Yavaşça hemen. Koş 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 koş. Gel bakalım Selim'cim, bir tanem. Peki evinde başka hayvan var mı? Bir tane maalesef sadece köpek var. Hem sevip hemen geleceksin. Annenden izin aldım, merak etme. Tüm gün benim yanımda kalacaksın. Ay ay. Şöyle. Dur bakalım burada, tamam mı? Beni takip et. Tamam. İlk önce perdeleri şöyle çekelim. Kapatalım.
Evet. Şimdi buradaki şuradaki pencereyi. Bana köpeğinin yerini gösterir misin Kemal amca? Lütfen lütfen. Ama şu an işim var. Lütfen. Uf, tamam, beni takip et. Çekil. İşte burada çakal. Aa. İşte buradaki benim köpeğim Çakal. Ben birazcık uyuyacağım. Sen de şuradaki yan odada dur, tamam mı? Tamam. Ben anneme babama gitmek istiyorum ama. Olmaz. Birazdan yani saat yarın falan gidersin. Hatta hiç gitmeyeceksin. Neden? Çünkü seni kaçırdım. <laughs> Eğer sözümü duymazsan seni öldürürüm. Cebimde silah var. Tamam. <laughs> Şimdi uslu uslu dur. Ben burada uyuyacağım. Yok yok, uyumayayım. Bilgisayarımda oynayayım. Bir dakika. Oturayım. Şöyle bilgisayarıma bakayım. Güzel cam. <laughs> Beni kaçırmış. Anne, baba, sizi çok özledim. <laughs> Neyse uyuyayım. Saat 15 olmuş. <laughs>
Yanlış almışım ya.
Burada uyuyayım. Anneciğim, babacığım lütfen beni buyun. Ah, suyumu içtim. Şimdi kardeşimin yanına döneyim.
Değiştiremiyorum.
Hava kararıyor. Kardeşim, kardeşim. Kardeşim. Kardeşim neredesin? Burada mısın? Hayır, burada değil.
Benim şansım gelmiş ya.
Burada mısın? Burada da değil. Ne yapacağım ben? Anneme babama söyleyeyim. Anne. Baba. Anne, babam nerede? Baban işe gitti yavrum. Ne oldu? Kardeşim kayboldu. Ne? Kardeşimi bulamıyorum. Kardeşimi kaçırmışlar anne. <laughs> Sen ne diyorsun kızım? Emin misin? Evet anne, eminim. <laughs> Bunu nasıl yaparsın kızım? Nasıl kardeşini kaybedersin? Ben sana kaybetme demedim mi? Özür dilerim anneciğim. Önemli değil. Ama lütfen böyle bir şey yapma ya. Tamam mı? Bugün uyuyalım. Yarın babana söyleyelim. Daha doğrusu babanın izne çıkmıştı bir 2-3 günlük. Onu söyleyemeyiz. İkimiz halledelim. Tamam mı? Sakın babana söyleme gelince. Tamam anne. Şimdi uyuyalım. Yarın oğlumu kaçıran kimse onu bulacağız, tamam mı? Şimdi yatağına. Tamam. Çekil.
Parayı mı almış gelmiş şimdi? Değiştiriyor mu buraya?
Oğlum. Seni çok seviyorum.
Kullanmamış mı? Öyle mi? Tamam.
Kardeşim, seni çok özleyeceğim. İnşallah ev değiştirir de kardeşimi öyle bulur. Amin. Ayım, lütfen kardeşimi bulalım. Amin. Arkadaşlar bu arada ben hasta olduğum için böyle sesim kötü olabiliyor. O yüzden özür dilerim. Ve lütfen kanalıma abone olmayı ve like atmayı ve yorum yazmayı unutmuyorsunuz bir taneciklerim. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.